Evet, günaydın, hayırlı pazarlar. Şile'den herkese selamlar. Önde Fatih arkadaşım, navigasyon onda. Götürüyor beni bir yerlere bakalım. Yarın doğum günüm. Doğum günü hediyesi olarak bugün tur yapalım kanka dedi. Olur dedim ben de. Gidiyoruz bakalım bir yerlere. Nereye götürüyorsa beni. Nasipse de Temmuz'un beşinde Doğu turumuz var. Çok sağlam güzel bir tur olacak inşallah. Allah kaza bela vermeden inşallah bitiririz o turu da. Herhalde bir altı bin kilometremiz falan var. Öyle hesapladık. Tabii bu düşer kalkar, bakacağız. Hoppa. Evet, biraz motorumdan bahsedeyim size arkadaşlar. VOGE D S dokuz yüz X Aralık ayında aldım kampanyadan. Güzel bir fiyata aldık taksitli. Yani memnunum, memnunum. Güzel makina. Yani özelliklerini artık hepiniz biliyordursunuz. Birçok YouTuber zaten bunu anlattı, dillendirdi. Eksik anlattıkları yerler vardı. Doğru anlattıkları yerler vardı. Tabii nihayetinde lansmanı geçen sene yapılmış bir motor ama çok fazla da bilen yoktu. Güzel bir motosiklet. İstanbul içinde sürmeye de bayağı bir alıştık. S R dördümü sattım. Alan arkadaşlar hayrını görsün. Nasipse olur inşallah bir gün ben tekrar alırım. Çünkü çok sevdiğim bir motosikletti o da. Bu motorla ilgili bayağı bir doldurduk bunu da. Çok şükür. Yani bayağı bir masraf yaptık. Ekstralar aldık üstüne. Turumuz var çünkü. Tura katılacağım bununla. Ee, şat çanta demirleri, P dört model, şat çantalar, ön büyük cam, işte ne bileyim bunlar, sis farları, arkaya Danelli B altı L E D. Bayağı bir şeyler yaptık motora. altı bin yüz elli kilometreye geldim. altı bin yüz elli kilometrede çok şükür bana hiçbir şey yaşatmadı. Güzel. Bir şu ön amortisörlerinden memnun değilim. Şöyle bir memnuniyetsizliğim var. Bu tip motorlarda tabii ki bu olma, olan bir şey. E, frene basınca kafa çok dalıyor. Biraz ona alışamadım. Aslında motorun bir kusuru değil bu. Ben alışamıyorum. O dalmayı yapması, öne doğru eğilmesi, eğildikten sonra frenin kendine gelmesi.
Abi dursun istiyorsun ama durmuyor. Kafayı bir indiriyor aşağı. Şöyle ki arkadaşlar göstereyim. Bakın. Bu hareket. Şu kafayı aşağı indirme olayı biraz canımı sıkıyor. Ha, bunun ayarı var. Amortisör ayarı. Lakin ben bilmiyorum yapmayı. Kitapçığına falan baktım ama hiçbir şey anlamadım. Çok da oynamak istemiyorum. Fabrikasyon ayarında kalsın. İyi bir usta bulursak ya da servisindeki arkadaşlarla konuşacağım. Ayarlatabilirsem biraz ön amortisörleri sertleştireceğim. Yani çünkü arazi odaklı bir makine aslında. E, yola da gidiyor, tamam kabul de. Hani biz de şu an asfaltta sürüyoruz yani. Araziye de bu motoru çok da sokmayı düşünmüyorum. Yani iki yüz otuz kiloya yakın bir ağırlığı var. E benim ağırlığım falan derken, çantalar, yük falan derken bu üç yüz elli kilolara gelecek herhalde. Hani böyle olunca da yani üç yüz elli kilo bir makineyle araziye girmek de ne bileyim yani. Küçük böyle topraklı alan yerlere girersin de öyle hard yerlere giremeyiz yani. Zapt edemeyiz bu makineyi. O yüzden yani kullanacak olan arkadaşlar, hani benden daha tecrübeli insanlar tabii ki bunun dört yüz kilo da olsa arazide şov yapar, o ayrı bir şey de. Herkesin yetisi farklı. Benim gözüm o kadar kara değil. Yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum. Ufaktan başlamak lazım. iki yüz elliliklerden, C R F'lerden falan herhalde. Evet, konumuza dönelim. Bu konuyu dağıttık yine. VOGE S R dört motorumu sattım. Bunu aldım. Bu makine sekiz yüz doksan beş C C, sıvı soğutmalı, dört zamanlı Dodge bir makina. B M W F dokuz yüzle aynı banttan inen, yazılımları farklı olan, diğer tüm motor ve şanzıman materyalleri aynı olan bir makinedir bu arkadaşlar. Plastik aksamları bir B M W kadar kaliteli değil. B M W'nin daha kaliteli. Plastik kısımları şuralar daha kaliteli B M W'de. Onun haricinde ekranı güzel, display ekranı başarılı, birçok veriyi veriyor. Anlık tüketimi ve kaç kilometre yol kaldığını göstermiyor yol bilgisayarı. Onun haricinde eksi sadece bana göre bu. Yani anlık tüketimi okuyabilsek çok güzel olurdu bu motorda. Ve kaç kilometre yolumuz kaldığını görebilseydik güzel olurdu. yirmi bir inç ön, on yedi inç arka tekerlekli, zincir aktarmalı, iki yüz yetmiş derece krank açısı olan bir motosiklet bloğu var. Motor güzel, seri, torklu. dört tane modu var. Rain, Road, Sport ve Enduro diye. Enduro'yu durduğunuz zaman aktif edebiliyorsunuz. Arkada gruplar vardı arkadaşlar, onları gördüm. Polis zannettim de değillermiş. Polis mi değil mi anlayamadım ki. Enduro modda e, A B S ve T C S'yi komple kapatıyor. Allah ne verdiyse modu. Yani ben orayı hiç açmadım. O kadar cesaretli değilim. Gerek de yok yani, ölmeye niyetim yok. Yapabilen arkadaşlar buyursun yapsın.
Kör nokta uyarı sistemimiz var. Güzel çalışıyor. Arkaya bir araç yaklaştığı zaman dörtlülerini yakıyor. Arka stopunun şöyle bir özelliği var. Kendinden çakar modu var. Belli bir hızın üzerindeyken frene bastığınızda A B S devreye girmese bile kendisi arkadan gelen sürücülere uyarı vererek çakar yapıyor. Bu çok güzel bir özellik. Ledleri güzel. Arka ledleri. Aydınlık görünürlüğü var. Önler led. Önde sis farları var, fabrikasyon. Bu sis farlarını siz, e, sis farları açık değilken sola ya da sağa sinyal verdiğinizde hangi yöne sinyal verdiyseniz o tarafın sis lambası yanıyor. Viraj aydınlatma gibi düşünün. Ama sisler açıkken bunu yapmıyor. Quick shifter var, yukarı aşağı çok güzel çalışıyor. B M W'den güzel çalışıyor, açık söyleyeyim. B M W'ninki birazdan bir takıntı falan yapardı ama bu öyle değil. Bu çok güzel, pamuk gibi geçiyor. Kaydırmalı debriyaj çok başarılı. İş görüyor. Quick Cruise kontrol var. Cruise kontrol de başarılı. Şurada e, bu K T M e, serilerindeki gidon düğmelerine benziyor. Belki de aynı. Bu çok güzel. Onun haricinde arka amortisörleri ayarlanabiliyor. Ön, ön amortisörü ayarlanabiliyor. doksan beş beygir, doksan beş Newton metre tork var. Aynı motor bloğu yüz beş beygir üretiyor B M W'de. Haliyle yazılım farkı var ki B M W evet gerçekten farklı gaz yiyor. dokuz yüzde kullandım çünkü. Gaz yiyişi daha bir başkaydı. İlla ki bir fark var. İleride belki yapılır. iki bin yirmi beş modellerine viraj A B S'si ve navigasyon özelliği geldiği söyleniyor yurt dışındaki takiplerimizde. Henüz daha Türkiye'ye iki bin yirmi beş gelmedi sanırım. Çok güzel. Deposu on yedi litre, bana göre yetersiz. Evet, buradan bir kırabilecek olduğumuz bir not yeri de bu. on yedi litre bu motora bence yetersiz. Çünkü biz Çanakkale turuna gittik. Çanakkale turunda bin iki yüz ellilerle gitti arkadaşlar. Ben bununla gittim. E, onlar yirmi üç litreydi sanırım deposu ya da yirmi altı litre, tam emin değilim. Yani bu da şimdi uzun yolda basmana göre değişiyor da iki yüz iki yüz kırk kilometrelerde ışık yakıyor. E, diğer arkadaşların hala iki dişi üç dişi var. E, benzinlik arıyorum ben bu sefer. Strese giriyorum. Bir ara iki ara. Yani bir ara bir otuz beş kırk kilometre gittik. Yani Çanakkale gibi bir yerde benzinlik arama stresine girdim. E şimdi biz doğu turuna çıkacağız. Doğu turuna çıkacağımız zaman yaylalar falan filan derken e, on yedi litre oralarda bitince ben ne yapacağım? O yönden biraz sıkıntılıyım. Koltuk altında sol tarafta altta, yani e, zincirin olduğu yerde bir yere altı litrelik bir depo takılabiliyor bu motora. Servise soracağım. Serviste varsa eğer taktıracağım. Yurt dışında var çünkü bu malzeme. Ekstra oraya altı litre depo takılabiliyor. Eğer biz, ben onu yaptırabilirsem tamam, kafam rahat, yirmi üç litre ideal derim. Şimdi böyle bir sıkıntımız var.
<clears throat> Böyle bir sıkıntımız var şimdi. Polis abiler ya sağ olsunlar, selam verdiler. Allah razı olsunlar. Tekerleri düz bassın. Rabbim kaza bela vermesin hiçbirisine. Güvenlik personellerimiz çok önemli. Memleketimiz için hepsi canla başla çalışıyorlar. İyileri var, kötüleri var diyoruz ama o gün onlar da insan. O günkü ruh hallerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Farkındaysanız polisler iyi insanlarla çok karşılaşmaz. O yüzden biraz saygılı olmak gerekiyor. Nerede kırık birisi var, onlarla uğraşıyor bu insanlar. Haliyle düzgün insan bulmaları zor. Siz düzgün insansanız biraz alttan alın. Saygılı olun. Kolay bir meslek değil. Sağ olsunlar, var olsunlar. on sekiz ay askerlik yaptım bu ülke için. Bir on sekiz daha yaparım, hiç gocunmam. Ülkemi seviyorum. Evet, e, depodan bahsediyordum. Benzin deposu var, altı litre ekstra takılabiliyor. E, şayet bulabilirsem taktıracağım. Bulamazsam da bir beş on litrelik bir bidonla tura çıkacağım. Yapacak bir şey yok. O yönden eleştirebilirim bu motoru. Koltuğu bana göre biraz sert. Ufaktan bir popo ağrısı yapıyor. Yapmıyor değil. Yani bununla ilgili iyileştirmeler falan yapılır mı yapılır deniliyor. Yaptıranlar var, memnun kaldılar mı daha, yani buna yapılmadı da başka motorlara yaptıranlar var. Videolar izledim ama tam böyle yüzde yüz net bir dönüş alamadım ki bu da yani kişisel bir tercihtir. Kişinin kendisine bağlıdır. Ben de yaptırsam belki memnun kalmayabilirim, onu da bilmiyorum. Öyle bir garanti de yok haliyle. E, koltuk ısıtması var, elcik ısıtması var. Şimdi koltuğu da çok oynatmak istemiyorum. Isıtmayla ilgili bir sıkıntı olabilir mi diye. Üzerine pet falan aldım. Yani iki santim yukarı attı. E, iki santim de bu motorda biraz yüksek bir rakam. Daha yukarı çıkıyorsunuz. Zaten yukarıda dik oturuş pozisyonu olan bir motosiklet. E, rüzgarı biraz daha fazla yedim. Rahatsız etti bu da beni. O iki santim bile rahatsız ediyor. Boy bir seksen üç çünkü. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum bakalım koltuk için ama yani bir zaman sonra ağrı yapıyor, yapmıyor değil. Onun haricinde frenleri Brembo, amortisörleri Kayaba, güzel. Elektronik ateşleme sistemi, tesisat vesaire bunlar boş. A B S boş. Gayet güzel. Frenleri başarılı. Arka freni öyle e, aman aman ben buradayım demiyor. Yani dengede tutmak için. Ki klasik F sekiz yüz elli F dokuz yüz freni neyse o da bu işte. Çok bir beklentiniz olmasın arka frenden. Ama ön frenleri güzel. Isırdığı zaman yapıştırdığında tutuyor. Tutmuyor değil. İşte benim sevmediğim şey şu dalma olayı. O da amortisör ayarıyla alakalı. Motorun bir sıkıntısı değil aslında.
Onun haricinde başka aklıma gelecek. Evet, anahtarsız giriş var. Anahtarsız çalıştırma var. Çok güzel. Buraya kadar on numara. Ama şu depo anahtarla açılıyor. Ya bu olmadı Voge yani. Bunu yapma işte. Bunu yapma. S R dörtte bu direkt açılabilen bir depo kapağıydı. Bu motora geldiğinde anahtarla açılıyor. Buraya da bir keyless olan depo kapağı yapaydın. İşte o zaman çok daha güzel olacaktı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hani anahtarla açıyoruz ikide bir. Ya bilmiyorum, çok mu şey istiyoruz ama çok da bir şey istediğimizi düşünmüyorum yani. Nihayetinde bunu skuterına koymuşsun, bu motoru da koy. Bu senin amiral gemin. Baktığında. Çakmaklı çıkışımız var. U S B çıkış ve Type-C çıkışımız var önde. Ekranın sağında ve solunda. Çok başarılı, güzel çalışıyor. İyi şarj ediyor. İşte oraya navigasyon tutuşu falan ben aldım. Onları oraya takıyoruz, olay bitiyor. Şunları falan aldım. Bunu gerçi çıkaracağım. Bu burada çok güzel olmadı. Koruma demiri var üzerinde. Kendinden fabrikasyon orijinal. Çanta demiriyle geliyor. Arka çanta demiriyle. Ama sadece arka çanta demiri. Yan demirler değil arkadaşlar. Yan demirleri çantayla birlikte alıyorsunuz orijinal isterseniz. Onun haricinde diğer başka marka demirler var. Taktırabilirsiniz. Pirelli lastikleri var. Lastikler çok güzel, çok başarılı. Scooter'da da kullandıydım. Çok hoşuma gitmişti. Kötü bir lastik değil. Onun haricinde de başka aklıma gelen, şimdi kullanıcı deneyimiyle ilgili altı bin kilometredir kullanıyorum nihayetinde. on bin on beş bin olan arkadaşlar var grupta. Aynaları güzel gösteriyor. Aynalara geldiğimde sağ aynamda titreme var ama. Böyle nasıl diyeyim, altı bin devirlere falan çıktığımızda sağ aynada titreme başlıyor. Yani görüş düşüyor biraz. Hani diyeceksiniz sağ ayna ne kadar lazım? Olsun, titremesin. Nihayetinde motor bu. Titremesin yani. Titremeden gitsin iki silindir. Var mı öyle bir motor? Var tabii, olmaz olur mu? Başka aklıma gelen harici düşünüyorum. Ben de motor sürüyorum ya. Ha, L G korumalar var şöyle. Bunlar güzel. Ya bunları ben AliExpress'ten aldım. Kendi, kendi orijinalleri değil. Bunları aldım, taktım. E, sis farı taktım önlere. Modülüm burada. Çok güzel bir işçilik yaptım ona. Kimseye bırakmam o işleri. Kendim yaparım. Sökerim, yaparım. Hiç affetmem. on numara bir işçilik yaptım. Kablolar falan çok güzel, böyle fabrikasyon yerlerinden geçirdim. Komple bu depoyu söktüm. Hava kazanını söktüm. Tesisatı geçirdim motorun içinden. Zaten şu sol tarafta ve sağ tarafta tesisat geçme yerleri var. Oralardan getirdim kabloları. Alman soketler kullandım, su geçirmez.
Güzel bir işçilik yaptığımı düşünüyorum. Gönlüm rahat. Arkaya B altı taktım. Arkaya B altıyı da kendim taktım. Onları da soketli yaptım. Orijinal soket üzerinden devam ettim. Soket aldım gittim. Karaköy'lere. Öyle kablo sıyırıp da araya bir kablo yapan bir insan değilim. Hayatta sevmem. Öyle bir şeyi yapan zaten çıkar giderim oradan. Evet. Başka da motosiklette aklıma gelen arka koltuğu rahatsız arkadaşlar. Yani klasik yani bu motorların arka koltuğu ne kadar rahat olabilir ki? Ya eşim bile bilmiyor motora yani düşünün. S R dörtten al diyor. O daha güzeldi diyor. <laughs> E biraz haklı yani, haksız değil. <laughs> Ne kardeşim şimdi yani bu motorun da zevki başka, onun zevki başka. Yani bilmiyor yani, yapacak bir şey yok. Rahatsız diyor arkası diyor. <laughs> Evet, biraz manetler ayarlı arkadaşlar. Ön, ön fren ve debriyaj manetleri ayarlanabiliyor. Parmaklarınızın boyuna göre. O güzel. O özellik. Şu kütükte ışıklar yanıyor gece. Bu kütükte herhangi bir şey yok. Zaten kamerası olduğunu, fotoğraf çektiğini falan söylemeye de gerek yok. Voge bütün motorlarına koyuyor sanırım. Onun haricinde gidiş falan çok güzel makinenin. Torklu makine, ciğerli makine. Ben memnunum gidişinden. Klasik B M W arkadaşlar yani nihayetinde sesi soluğu. Biraz çatara patara çalışıyor. Yani bir M T sıfır dokuz gibi böyle saat gibi çalış diye bakarsın da öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu B M W grubu seviyor bunları. Vitesler biraz daha böyle bir takır tukurlu. Eyvallah. Seviyorum ya, geçtiğini anlıyorum hiç yoktan. Öbür türlü ne yaptığını anlayamam. Lastik basınç sensörlerimiz var. Güzel çalışıyor lastik basınç sensörleri. Lastik ısılarını görebiliyoruz. Yağ sıcaklığını görebiliyoruz. Motor sıcaklığımızı görebiliyoruz. Tarih saatimiz var. Dillerimiz var. Ha bu arada quick shifter'ı ayarlama, devir ayar aralıklarını ayarlayabiliyoruz. Ayarlayabiliyoruz, <laughs> söyleyemedim. Menüye girdiğimizde quick shifter bölümü var. Hangi devirde atsın, hangi devirde düşürsün gibi devirleri seçebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar eğer attıramıyorsa oralara bir baksın. Ee, belli bir vitesten sonra altı bin devir ve üzerinde atıp bıraktırabiliyorsun quick shifter'ı. Oraları biraz daha aşağıya çekerlerse quick shifter'ları geçer. Çünkü bir grubumuz var WhatsApp. Kimisi geçmiyor veya düşmüyor gibi şikayetlerde bulunuyorlar ama ya ben de öyle bir sıkıntı yaşamadım şu dakikaya kadar çok şükür. Yaşamayalım da. Allah da yaşatmasın. Gidon yükseltme aldım. bir seksen üç boyum var. Kolum mu kısadır vücut olarak, anatomik olarak çok anlayamadım. Motora çok böyle naked gibi biniyordum. Bu da beni biraz bel ağrısı yapıyordu. Kollarımda uyuşma yapıyordu. Çünkü biraz gidona yükleniyordum böyle, eğiliyordum öne doğru. Hoşuma gitmedi. Gidon amort yükseltici aldım. Ondan sonra rahatladım. Güzel.
Şu anlık oturuş pozisyonum daha iyi. Sırtımdaki ağrı, belimdeki ağrı gitti en azından. Bacak boyu falan güzel. Pedallara basma yerleri iyi. Onunla ilgili bir problemimiz yok. Yakıt konusuna gelirsek, yakıt konusu arkadaşlar şöyle. E, dört nokta ikide yaktırdım ben bu motora. altı nokta yedide yaktırdım. Ya bu sizin <laughs> ne yapmak istediğinize bağlı. Yani şu anki mesela önümdeki arkadaşımın hızına uydum gidiyorum. Yani scooter kadar yakıyordurum, öyle söyleyeyim. Yakıt konusu güzel. Ama bu böyle bir beş bin kilometreden sonra falan oturmaya başlıyor. Ben beş bine kadar hiç dört görmedim bu motorda. dört nokta ikileri görmedim. dört nokta dokuzları gördüm de dört ikiyi görmediydim. Ama şu anda onları görebiliyorum. Keşke bir de işte bir şey daha isteyeyim bu motordan. Üreticiler beni duyarsa eğer. Şu sinyali kendin kapat ya. Bak döndüm bitirdim. Hala veriyorsun. Unutuyoruz işte bazen motorcular bizi zaten. Kapat işte ya. Bazı şeyleri de sen yap yani, değil mi? Ne çok şey istiyoruz ya. Kara kuru motosikletler sürdük, Javalar sürdük, Mezler sürdük. Hangi birinde vardı bu? Böyle bir özellik yoktu bile ya. İcat edilmemişti belki de. Ama sürüyorduk. Biz insanoğlu. Hiçbir zaman doymayız. Hep açgözlüyüz. İstediğimiz için gelişiyoruz zaten arkadaşlar. Gelişim böyle bir şeydir. İnsanlar istediği için gelişir. Yoksa hala taş devrinde tekerlek çeviriyorduk. İstemek hakkımız. Abi, aklıma gelmişken şöyle söyleyeyim. Şuradan yağmurlu havada sürdüm. Şuradan su atıyor yukarı. Yani böyle yukarı su çıkıyor. Ekrana falan sağa sola geliyor. Çok enteresan bir şekilde. Ne alakası varsa. Ee, yağmurda süren birkaç arkadaşımız daha vardı grupta. Onlarda da keza öyleydi. Ya sanırım çamurluğumuz kısa. Tekerlek çamurluğumuz. Radyatörün oraya atıyor. Radyatörün oradan da vurunca bize doğru çarpıyor sanırım. Hani ileride bir kapak falan alta, radyatörün önünde kapak koyulabilecek yerler var aslında. Baktık biz biraz inceledik de. O tip yerler var. Koyabilir miyiz bilmiyorum. Yapan olur mu? Yağmurlu havalar sürüşler için. Ya da şu üstte bir kapak ama burada nihayetinde gidon dönüyor sağa sola. Vurur mu vurmaz mı? Çinliler yapar ya. Çinliler onu düşünür yapar. En de sonunda bir yerden çıkar. Evet. Onun haricinde ne anlatıyorduk motorla ilgili ya? Araya sincap falan girince unuttum yine. Ha şu ısı verme olayını anlatayım. Mesela ee, yoğun trafiğe falan girdiğimizde ki keza bütün motosikletler bunu yapıyor, yapmıyor değil. Sağlam ısı veriyor arkadaşlar ayaklara. Özellikle benim sol ayağıma çok veriyor nedense. Anlam veremedim. Kimi arkadaşlarımın sağ ayağına veriyor. Bu bizim vücudumuzun hissiyatıyla mı <laughs> alakalı, orayı da anlamış değilim. Benim sol ayağım ısınıyor. Sağ ayağımdan daha fazla. Sağda vuruyor ama sol daha çok geliyor nedense. Belki de rüzgarın etkisi sağdan vuruyor, bize doğru geliyor, bilmiyorum.
Ama ısı var yani, yok değil. Yoğun trafiklerde. Fan açtığı zaman özellikle güzel ısıtıyor ayakları. Ben de diyordum kışın bu motorda niye üşümüyorum. <laughs> Ondan üşümüyormuşum. Koltuk ısıtması ve elcik ısıtması güzel çalışıyor. İyi ki koymuşlar. Yani koltuk ısıtma S R dördümde yoktu. Sonraki gelen aksesuarlı modellerde vardı ama ya gerçekten güzel bir şeymiş. Yani kullanınca anlıyorsun. Onun haricinde başka da motosikletin hani öveceğimiz, gömeceğimiz neyi kaldı? Yani servis konularını zaten artık anlatmıyorum. Onlara gerek yok. Nihayetinde herkes her şeyin ne olduğunu artık biliyor. Yani yurt dışında Puig bile bu motosiklete cam yaptıysa e bir şeyleri demek ki doğru yapıyorlar. Ya bugün Puig de Givi de bu motosiklete cam üretti arkadaşlar. Biraz da motorun sesini duyun bakalım. Şu anda rain moddayım. Pardon, road'dayım, özür dilerim. Güzel. Aa, bir ayağa kalkayım bakayım. Gidon yükseltmeyi yaptıktan sonra ayağa kalkınca motosikleti daha güzel tutuyorsun tabii. Biraz da dizlerine sarıyorsun depoda. İyi oluyor. Ya elektronik gaz fre-, gaz kolu var arkadaşlar. Onu bahsettim mi hatırlayamadım ama bahsetmedim herhalde. Evet, sevmediğim ve sevdiğim huylarından birisi elektronik gaz kolu var. Çok güzel tepki veriyor. Harika, güzel. Eyvallah. Lakin şöyle bir sıkıntım var. Bir tek bende mi var? Diğer arkadaşlarda da var mı? Bilmiyorum. Mesela şimdi trafikteyiz arkadaşlar. Şöyle ikiye alayım. Gidiyorum. Bakın şimdi debriyajımı bıraktım. Hızımı düşürdüğüm zaman birinci viteste olsa, ikinci viteste olsa hızımı düşürdüğüm zaman tekrar gaz verdiğimde motor böyle bir kerkilip kerkilip gidiyor. Böyle silkeliyor, vuruyor falan, böyle bir değişik hareketler yapıyor. Bu hoşuma gitmiyor. O yüzden böyle hep elinde yarım debriyaj yapma isteği duyuyor. O silkelemeyi azaltmak için. Yani bu diğer motorlarda da var mı? Açık söyleyeyim, sürmediğim için bilmiyorum. Bu hoşuma gitmiyor ama. Bu İstanbul içindeki trafiğe falan girdiğinde mesela şöyle sürekli yani her dakika elim debriyajda kalacak diye bir şey yok. İnsanı yoruyor. Parmaklar yoruluyor. Ne kadar da güçlü olursanız olun bir yerden sonra sıkıyor yani. E sürekli yarım debriyaj, birkaç kere de istop ettirdim motoru. Çünkü parmaklar yoruluyor. Kas sistemin çöküyor.
Şimdi hızlı gidiyorum. Hızlı gittiğim için onu çok gösteremedim size ama yani hızınız böyle on on beşlere falan düştüğünde birinci viteste de olsanız keza hiç fark etmez. O hızlardayken. E, debriyaj yok. Yani debriyajı bırakmışsınız. Gaz veriyorsunuz. Motor böyle ha, şu hareket yapıyor mesela. Gibi. Ya gaz çok sert bana göre. Motorla alakalı bir şey değil. Felaket gaz yiyor. Yani gazın böyle daha yumuşak gaz yemesi lazım sanki. Gel gel oturalım şurada gel. İnek boklarının arasına <laughs> değil değil. Oh. Şu ağacın altında otursak mı ya? Evet arkadaşlar, kaydı kapatacağım burada. Biz burada oturacağız, bir çay içeceğiz.